Ya ikimiz de onu biliyoruz. Atar tutar o.
Ama sen o an inanmış gibiydin.
Annenin katiline mi? Yani bir an annemin fotoğraflarını öyle önüme atınca, bir de herkes olayı doğrulayınca benim kafam karıştı. Bir anlık duygularım da Halil onlar. Yani insan öyle bir durumda düşünemiyormuş. Yoksa sen annemi öldürdüğünü biliyormuşsun. Para için susmuşsun falan. Ya bunlar umurumda bile değil benim. Ben senden başka bir şey duymak istiyorum.
Ya çok ayıp, yapmayın artık şunu ya.
Sen hiç merak etmiyorsun sanki.
Kızım etmiyorum. Nasıl olsa öğreneceğiz birazdan.
Ay enişte dur, hiçbir şey duyamıyorum. Baksana neler söylüyorlar.
Sen babamın annemi öldürdüğüne inanıyor musun?
İyi de Zeynep, sen Yılmaz'a inanmıyorum diyorsun, şimdi doğru mu diye soruyorsun bana. Ya senin aklında ne var anlamadım ki ben.
Babam polisken
Babam dediğin Cem mi? Şimdi ikisine de baba diyorsun ya, benim kafam karışıyor.
Ali Fuat onu itiraf etmiş. Kıskandığını söylemiş.
Anlamadım. Ali Fuat abi mi söylemiş bunu?
Elinde bıçak varmış. Babam tutuklamış onu. Hadi söyle bana ne olur. Herkes yalan söylüyor de. Ali Fuat'ın anneni öldürdüğünü bilmiyordum de, inanmıyorum de. Ne olur bir şey söyle. Ali konuş. Lütfen bir şey söyle.
Baba.
Ne yaptın, hallettin mi?
Niye arıyorsun sen hala beni? Hani senin benim gibi bir kızın yoktu?
Anladım. Kocan yanında. Evet ya da hayır de yeter. Bak yapmazsan babanın üstüne gelecek herkes. Suçsuz olduğum halde günah keçisi belleyecekler beni.
Aşağılık herif. En mutlu günüymüş bir de.
Evet mi, hayır mı?
Baba, kararımı bildirdim ya ben sana. Kararım bu şekilde benim. Tamam? Kapatıyorum şimdi.
Ne oluyor? Hala işliyor seni değil mi?
Neyse işte.
Ne dedi şimdi bu? Evet mi, hayır mı?
Ben hazırım. Çıkabiliriz artık.
Tabii tabii. Çıkalım. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Haydi gel.
Ben şu protokolü alayım da. Sonra Zeynep'e gideriz Halil'le. Ee? Yok burada. Nerede bu?
Evde ya da iş yerinde falan unutmuş olmayasın.
Hayır, evden çıkarken kontrol ettim. Allah kahretsin.
İyice bir bak çantaya.
Yok, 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 yok. Ya bu arada uçmadı ya bu.
Kıvanç, niye bana bakıyorsun?
Feride.
Halil konuşsana. Halil yalvarırım bir şey söyle artık ne olur.
Peki sen benim anlatacağım şeye inanacak mısın Zeynep?
Sen söylersen inanırım. Babam o akşam Ali Fuat'ın teknesine gitmiş.
Anlattı demek bunu.
Ali Fuat babama Halil gerçeği biliyor. Ama Zeynep'e hiçbir şey söylemeyecek demiş.
Zeynep sen Ali Fuat demeye başladığına göre inanacağın tarafı çoktan seçmişsin bile.
Halil ben suçluymuşum gibi benim üstüme gelmesene.
Vay be. Cem'e bak sen ya. Nasıl foyamızı ortaya çıkarmış değil mi?
Halil o da benim iyiliğimi düşünüyor.
Ya biz neyi düşünüyoruz burada? Ben kötülüğünü mü düşünüyorum senin?
Halil ben sana demiyorum ki. Ali Fuat'ı kastediyorum ben. Mahkemede babam tanıklık etmesin diye beni kullanmış ya.
Susarsan kızımı sana veririm. O yüzden hiçbir şey söylememişler bana.
Ha öyle mi? Başka bir niyeti yokmuş yani.
Ne gibi bir niyetleri olabilir ki? Onun kanlı parasına bile dokunmamışlar.
Benim yaptığımın tam aksi yani ha? Vay be. Yani Zeynep sen daha neyi sorguluyorsun ben anlamadım ki. Ha? Her şey apaçık ortada işte.
Halil ben seni sorgulamıyorum. Ben Ali Fuat'ı annemin katilini sorguluyorum. Ya sana yalvarıyorum ya ne olur. De ki beni kandırdı, bana yalan söyledi, ben bilmiyordum de.
Zeynep ben bunu söylersem senin aklında şüphe kalmayacak mı hiç? Hı?
En azından denerim.
Peki baban yalan söylüyor desem? Ha? Zeynep ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana ne söylersem söyleyeyim burada senin aklındaki o babanın cümlesi var ya, Halil gerçeği biliyor. Bu hiçbir zaman senin aklından çıkmayacak.
Anlamadım.
Yani ben sana diyorum ki yürek çıkmazında benim artık başka bir çıkmazım var. Senin o içinde küçücük şüphe var ya, o büyüyecek büyüyecek kocaman bir şey olacak. Sonrasında ne sen kalacaksın ne ben. Biz diye bir şey kalmayacak ortada. Ve evet ya, evet hepsi doğruyu söylüyor. Söylenenlerin hepsi doğru. Evet Ali Fuat katildi ve ben sustum bunu senden sakladım tamam mı? Yılmaz da doğruyu söylüyor, Cem de doğruyu söylüyor.
Halil.
Madem gerçek ortaya çıktı, tamam. İnkar etmenin hiçbir anlamı yok ki.
Doğru mu?
Doğru.
Halil. Halil yapma be oğlum.
Ya ne yapmayın işte, ne yapma ya? Bir Allah'ın kulu da inansın artık bana yeter be.
<laughs> Ne olur bu gerçek değil de. Halil yapmaz da yalan söylüyor de ne olur bir şey söyle bana. Ne olursun ya, ne olur sana yalvarıyorum.